İyi akşamlar.
Evet.
İsmim Mustafa Gökgöz. Bipolar rahatsızlığım vardı. Uyku bozukluğum, uyku sorunum vardı.
Çok özür dilerim. Bipolar rahatsızlığı açıklayabiliyor musunuz? Açıklar mısınız? Arkadaşlar bilmiyor olabilir ya da duymayan vardır. Bipolar ne demek yani?
Bipolar psikolojik olarak duygu durum bozukluğu ve uykuda en çok sıkıntı veriyor. Uykuda en çok sıkıntı veriyor ve bana önerilen Melotin oldu. Melotini kullandım. Daha sonra Painless'la desteklenmem istendi. Belime Painless'ı yapıştırdım. Painless sanki adeta şöyle söyleyeyim, namazdan sonra, ezandan sonra yapıştırdım. Painless sanki bana dedi ki yani senin uykuya ihtiyacın var demiş gibi oldu. Öğle ezanından sonra akşam 7'ye çeyrek kala beni yatırdı.
Çok güzel. Uykuya ihtiyaç vardı, uyuttu vücudu.
Uykuya ihtiyacın var dedi.
Güzel.
Yatırdı. Ertesi gün sabah zinde bir şekilde kalktım.
Nasıl şu anda? Kaç gün oldu toplamda ürünleri kullanalı?
Şu anda iyiyim.
Ürünleri toplam kullanalı süre ne kadar oldu?
Toplam şu an hala kullanıyorum. Yaklaşık bir ay olmadı.
Bir ay olmadı.
Bir ay olmadı.
Kardeşim, bipolar tanısı kaç yıl oldu size koyulalı?
Bipolar 2000 yılı diyebilirim.
2000 yani 22 yıl, doğru mu? 22 yıl bir problem taşıyorsunuz. 22 yıl boyunca ve giderilemiyor. Sonra birisi Allah'ın hikmeti bant yapıştırıyor. Bir ay sonra olay ortadan kayboluyor. İlginç değil mi?
Yani bant